Abi burada bekle geliyor. Bekle geliyor.
Tabii.
Ya biraz hızlı, hızlı biraz baba, hızlı ya, hızlı ya. Hızlı. Bura, bura, bura.
Bilmiyorum, bir şey olmuş. Ne olmuş? Bahattin abi.
Motosiklet kaza.
Gelin bir harekette.
Öyle yolunu.
O, o öteki ambulans ne acaba?
İki kaza var ya.
İki var da. Ya o da yolu kesti ha.
O da tıkandı yol ya. İki kaza mı?
Yok, bir tane de şey var da burada.
Ha, iki kişi.
İki kişi.
Ha, iki kişi oluşundan ha.
Dayı sen şok iyi misin?
He ya. Ya yol kapalı mı hala orada?
Yok abi, sağa sola yanaştılar ki ambulanslar geldi.
He.
Aha.
Aman ya işte. Yolumuz uygun değil.
Yani şu araçlar Olmasa.
Ambulansa uygun değil. Bak bak. Bak. Evet, yolumuz uygun değil işte, ambulansımız gelemiyor. Maalesef.
Hadi inşallah bir şeyin yok. Haydi. Ha bu kasklı arkadaş neredeydi? O sorun var mıydı?
Onu aldı götürdüler abi.
He, götürdüler değil mi onu? İyi ya. İnşallah bunun da bir şeysi yok ya.
Eyvallah abi, sen sor.
Abi girersen sağından atarsın içeri.